Bastım, ben şu an logoyu değiştiriyorum. Sende gözüküyor mu logo?
Ya logo mogo yok ben.
Ortada.
Ha.
Allah.
Ya kırmızı maymun gibi bir şey var.
Tamam, bekle. Şu an nasıl?
Bakmadım ki.
Seninkiyle benimkinin renkleri farklı mı?
Şu an sarı kırmızı falan filan bir şeyler var.
Kırmızı. Onun üstüne bas.
Yok sen ayarlıyorsun hepsini şu an.
Nasıl bir şey gözüküyor? Ortak mı? Ortak ya bu. Gel gel.
Ortak oğlum o. Mal.
Şimdi ma- e, S'ye basıp tutunca para atıyorsun, tamam mı? Şu an atmama izin vermiyor.
Alt değil mi oğlum, şey değil mi alttaki?
S miydi? Ha şey,
Bende para yok.
şu an oyun tutorial'da ya, şey yapmıyor. Şimdi bak, bunlara para veriyorsun.
Stand here diyor.
Bunlar bunlar pa- e, şeyler. Engineer'lar bunlar geliyor, her boku yapıyor, tamam mı? Dur şunu ben bir az kısayım ya. Bunu alan abiler bak, bu adam bunu aldı, tamam mı? Bu işçi eleman geldi, bunu aldı. Bu şu an ne yaparsak onları yapacak. Yani mesela buraya kule diktin, onu yapacak. Okçular okçu. Okçu işinde buraya gelip oka para veriyorsun. Ondan sonra bu küçük şeyler para veriyorsun, duvar bunlar. Bizim eleman geliyor, bak bunu yapıyor, gördün mü?
Tamam.
Buradan buradan genişliyoruz. Fakat şimdi şöyle bir sorun var. En öteye gidersen tamam. Bu arada şu hayvanları eğer buraya doğru çekersen, tamam mı? Bizim okçu gelip bunları öldürebiliyor ve bunlardan para düşüyor. Bir dakika, şu fakir, fakir fukaraları görebiliyor musun?
Ha şunlar.
Para ver onlara. S bas.
Bende yok o. Para yok. Basın daha doğrusu.
Sen de fakir fukarası. Fakir fukaraya para verince fakir fukaralar bizim yanım, bizim yanımıza geçiyor.
Cep boş oğlum benim. Bak bende yok şu an para.
Bak ağacı işaretledim. Para verip adam gelip içinden geçecek şimdi. Eğer para toplamak için de illa yerden buradan bulmana gerek yok. Bizim okçuya geliyorsun, tamam mı? Nerede bizim okçu abi?
Ha.
Ha bir de burada kırdığın şeyler de para veriyor. Al şundan biraz. Oğlum parayı niye atmama izin vermiyor bu oyunu ya?
Yok ki ben. Bende para yok. Yine yok.
Oyun, oyun tutor tutorial'ı göstereceğim diye para atmama izin vermiyor.
Dur yok görünmüyor.
Bak iki tane para attım, adamlar bizden aldı, gördün mü?
Ha.
Şu tutorial bitsin de bir şey yapalım.
Harbi ya, hadi hızlıca bitirelim story.
Gel diyor, gel diyor.
Gel mi diyor bana, hiç demiyor oğlum hiçbir şey.
Oğlum hayaleti görmüyor musun?
Ha.
Ha bir de bunlar da hayvanlar. Böyle her map'te şu an şu an ilk map'teyiz, tamam mı?
Gel diyor, daha devam et.
Bu hayvanı mesela alabiliyoruz da onun için farklı bir şey lazım. Oyun içinde açılacak. Şu kutuyu görüyor musun?
Hı. Aa sonunda benim de param var artık.
Tamamdır. Kutudan öyle para çıkabiliyor. Çok ilerleyince spawnlanıyor kutular. Bu arada bu map çok sınırlı.
Evet şu an belli zaten.
Mesela şu küçük şelale görüyor musun? Bundan çiftçi yapabiliyorsun.
Ha.
Mesela çiftçi mekanı yapabiliyorsun. Ver abi şuna abi parayı.
Yok veremiyorum.
Sen de açılmadı mı? Ben de veremiyorum ki. Ha, hayvanlar yoruluyor bu arada bir süre sonra, koştuktan sonra.
İyi gidelim.
O yüzden şimdi şöyle bir sorun var.
Fark ettim ona zaten. Benimki osurdu.
Map'in en sonuna gidersek düşmanların base'iyle karşılaşıyoruz, tamam mı? Tamam yeter, biraz bekle.
Tamam.
Dur, yürü şu an yürü. Biraz staminası gelsin çünkü öleceğiz. Şu bir dibine geldik şu an. Bak bak görüyor musun? Taşları, obsidyenleri.
Hmm.
Bak şimdi. Az buraya yaklaşırsan. Oğlum ne oldu? <laughs> Çık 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 koş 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 koş.
E ananı.
Heh, koş buraya koş. Oradan şey çıkıyor. Düşman çıkıyor da oğlum bu adam nereye gösteriyor? Sağa göstermiyor muydu az önce?
Kanka buraya gidiyoruz. Şuraya.
Bana buraya gösteriyor.
Yok oğlum şuraya gidiyoruz. Gel.
Orada yapacak bir şey yok ki. Oraya çok yaklaşırsan şey çıkar. Düşman çıkar seni. Tamam ya buraya buraya gösteriyor.
Sın oğlum gel. Portal oğlum bu.
Gel gel buraya gösteriyor ya.
Yoruldu benimki. Yoruldu ya. Sen bayağı yardırdın herhalde Baran.
Yo ben şu an yavaş gidiyorum hatta. Bekle bekle gidiyorum.
Yine yoruldu.
<laughs> Tırın tırın tırın. Hı, yaptım ben yine. Hmm. Allah.
Yakarız.
Hah. Ayı gibi para verdi bizim okçu. Bu ok
Oğlum bence bu tutorial değil lan.
şu an tutorial da bitti galiba tutorial.
Evet.
Tamam, bitmiş tutorial. Para atabiliyorum.
Evet ben de koyuyorum şu an.
Tamam, gel gene base'e. Çok ilerledik ya. Hani base en oyun ortam oyun ortasında. Saat sekiz.
Ben bayağı para koydum ortaya. Bir tane baltacı yok muydu oğlum bizde?
Ben oyunun sonuna mı geldim yanlışlıkla? Ben oyunun sol tarafına gitmişim fazlasıyla. Ya Allah.
Heh.
Ya Allah. Ya Ali. Biz ya <laughs> biz ya Ali diyenlerdeniz.
Ya Allah ya.
Bütün Alevi canlara selam olsun.
<laughs>
Kerem şarkı açalım arkaya yine ya.
Aç ya olur. Dünkü şarkıları açsana Baran ya. Kopyala yapıştır yapıver hepsini.
Satma.
Harbi diyorum. Yapıver hepsini.
Hepsini kopyala yapıştır yapıyorum ya.
Oğlum ben bir baltacı daha yapacağım ya. Olmuyor böyle.
Çekiçi mi? Bundan sonra böyle mi yaptık konuş söylesek?
Bal- Neyi?
Oğlum niye çalışmıyor amına?
Sen ileride misin bayağı? Ha?
Ben biraz soldayım ya.
Ben şeydeyim, base'deyim bizim.
Ben şu an şarkı koymaya çalışıyorum da.
Geliştiriyorum.
Anladın. Oğlum botumu attınız.
Yo.
Ha, bot çalışmıyor şu an. Mi, Mi alttan mı açacağım şarkıyı? Mi altı şarkı çalıyor muydu ya? Tamam, sese gelmiyor. Kanka bot kapalı şu an komik tarafından.
Allah Allah.
Başka sunucudan bot getirip çalıştıracağım bunu. Bizde de öyle başka bot yok ki.
Ritim bot çalışıyor mu ya? Neyse artık kendin dersin Kerem yani bu saatten sonra.
Yok lan dinlemedim kendimden.
Açamıyorum. Yani. Oh! Dalıyor bana dalıyor bana dalıyor bana dalıyor.
Gel base'e koş, base'e koş.
Gece ol gece olunca düşmanlar dalıyor bir de. Oha, şarkı sesi çok fazla.
Sen base'e koy.
Koy. Bizim daha çok adam bulmamız lazım şu an. Ben yanlış çok sola gittiğim için bakmadan. Lan geliştirmeydin. Tam gece olunca geliştirme. Burası şu an geçilebiliyor.
Lan oğlum.
Kaç gel buraya gel buraya gel. Ölecek herhalde öldü. Buna koyayım. Silahını aldı elemanı.
Ping var benim ya. Niye böyle?
Ne?
Ping var benim. Niye böyle?
Senin internet king zaten senin internet. Genişlet şurayı ya. Şu eğer evi içimize alırsak onu şey yapabiliyoruz. Ben seviye atlattırıyorum şu an.
Oo.
Ortaya geliştirdim bak.
Evet gördüm.
Sen de yapabiliyor muyuz? Yok. Bu orta yer geliştirdiğinde bir çağ atlıyorsun. Taş devri, o devri, bu o devri diye.
İki tane daha koydum.
Tamam sabah oldu ikinci gün.
Biraz daha okçu yapayım mı Baran?
Sen solu geliştir. Aynen okçu bas ya. Okçu king yani. Okçudan hatta bütün paramı verebilirim şu an. Üç tane okçu da buraya verdim. Buna koyayım. bir lira lazım ya.
Onu öldürün şunları.
Şu keçile
Oğlum bir sunucuya çık girmi yapsam ben ya? Benim internet kutluyor çünkü.
yap.
Şunlara para verdim, sen alırsın parasını.
Nereden geliyor bunlar amına?
Nasıl çıkacağım? Bak bir anda kırmızı oluyor maviden şeyden. Nereden çıkacağım? Nasıl çıkacağım?
Çıkmayacaksın. Ne bileyim campaign multiplayer. Direkt oyundan çıkır yap ya hızlıca.
F dört attım.
Kayboldun gözümün önünde.
Hı.
Yani bir krallık daha prensessiz kaldı Kerem. Şey kraliçesiz.
Çakarım. Kraldım bu arada.
Aynen aynen. Oğlum böyle bakınca çok iyi oluyor lan.
Harbili. Hamburger, soğan halkası. Sen arkadan
Ne?
arkadan kendin mi müzik açtın?
Ha ya.
Param bitti amına koyayım.
Bakarız.
Çakarız da sen yani kraliçesiz bir hayat zor oluyor Kerem, gelir misin artık?
Çakarım bak.
Şimdi çalışan işçilerin yanına gidersen bir de paraları varsa bütün paralarını bırakıyorlar sana.
Evet biliyorum.
Bileceksin.
Ya, davet etsene bana, atabiliyor musun?
Atabiliyorum. Sen girebiliyorsun diye biliyorum. Atamıyorum. Multiplayer. Ha, tamam.
Hı, şimdi olur.
Şu an giriyorum. Ben de warp olduğu için falan da olabilir.
Kanka benim şey ya, V P N'le yaşıyorum. O yüzden. Oğlum benim paralarım bitmiş Baran. Abi çıktık girdik paramız bitmiş ya.
E aldım ben senin bütün paranı.
Bu kadar olmaz. Ha, aldın mı?
iki lira param vardı zaten. <laughs> Neredeyse.
Ne kadar?
iki lira param vardı. Al al şunları al.
iki lira param olacak oğlum.
Al kraliçe.
üç yüz liram vardı benim oğlum.
Kraliçeye para lazım oluyor. Sağ tarafta elemanlar var ya. Git paralarını al. Çabuk git adamları çağır. Oğlum parayı alsana yerdeki.
Hani nerede oğlum param yok yani.
Aa kayboldu para. Sen aldın galiba.
Oğlum bu bu ping ne ya benim? Ben de mi warp indirsem?
Sende var. Pink var de hani.
Baksana oğlum.
Evet sen bayağı ışınlanıyorsun bende.
Warp mı indirsem ben de?
Sen V P N'le mi giriyordun?
Hmm.
Warp interneti şey yapmıyor, sınırlamıyor diye biliyorum. Ki ben hep öyle gördüm yani.
Öyle mi yapsam ben? Sen vo- şeyde mi öyle giriyorsun?
Her şey.
Oğlum ben de mi indirsem?
Ya amına koyayım.
Harbili diyorum.
Kapıyı siktiler ya.
İndirsem mi lan?
Ya sorup durma amına koyayım. Yapacaksan <laughs> yap.
<laughs> Taş lazım ya gamış. Şu Kürtler alaydın.
Kürtler, Kürtleri aldım. Afgan mülteci oğlum bunlar.
<laughs>
Ana bir tanesinin parasını çalmış.
Ben şu sağa doğru gidiyorum Baran ya.
Git git.
Oğlum elmas lazım diyor lan.
Ya elmas sonra açılıyor.
Bunu uyandırmak için.
Şu ortaya hep gelen ke- eşekli bir dayı var.
Oğlum parayı alamıyorum ya.
Ona eğer ortaya gelince bir lira verirsen sana bir ton parayla geri geliyor bir süre sonra.
Bakayım bekle yürüyorum. Kanka ben bayağı ilerledim ya sağda. üç elmas var.
Şu an daha yeni şu an daha yeni sabah oldu git.
Oğlum keşke atla şeyleri ezebilsek ya. Aa şey buldum. Kürt buldum.
Sol tarafta şey var. Gemi var. Gemi yapıp gidebiliyoruz savaşa. Yani diğer diğer e, me- me- map'e gidiyoruz.
Memleketlere. Bence burayı full bitirek ondan sonra öyle gideriz.
Evet. Evet öyle yapacağız. Yani ona kadar çok yetmez. Ama çok da zorlamaya gerek yok.
Yalnızlık, pişmanlık ve bir bezmişlik.
Ye ye.
Ne duman ne bir mey unutturur seni, ne bir yetmişlik.
Ben warp indireyim ya. Acile.
Özür dilerim. Bu şarkıyı biz ayrılmadan önce yazmam gerekirdi ama.
Kanka şeylere gelmişler daha.
Ne?
Adamların base'ine.
Kanka çok sen az ilerlemişsin. Ha bir de şeyler de var. Sol tarafta mesela üç yıldızlı açılan ne bu? Böyle üç elmas da bu arada.
Kanka iki elmasa şey var burada. Hayvan gibi bir şey var.
Hayvan o hayvan. Hatta siktir. Kerem sol taraftan da alıyorlar. Her gece farklı bir taraftan da alıyorlar bu arada.
İyi ben geliyorum o zaman rahat rahat.
Sol tarafa geliyorlar. Aynen sen rahat rahat gel de ben rahat rahat gelemiyorum çünkü benim dibimde spawnlandı. Neyse bu en sola gidersen eğer benim tarafa şey var kanka.
Hı.
Ee, bir heykel var tamam mı?
Hı.
Şey heykeli bu. Amına koyayım dalacaklar şimdi bana. Ha bu arada eğer düşmanlar sana çok yaklaştıysa ve kaçamıyorsan iki üç para bırak. Çünkü eğer paran yoksa ya da paran varsa çok fark ediyor mu bilmiyorum ama düşmanlar senin tacını çalabiliyor. Sana dalıyorlar, tacını çalıyorlar. Ondan sonra sen kaybediyorsun oyunu. Ölüyorsun.
Ölüyor.
Ha. Oyun baştan başlıyor.
Hı.
O yüzden hani
Bir sıkıntı yok.
düşmanlar çok yakına yaklaşırsa ya paralı ya para ver. Ben hep öyle yaptım, para verdim. Yani vurunca paran kaçıyor ama tacını alma ihtimalleri de var paran olsa bile.
Oğlum eşek gelmiş lan buraya bir tane. Eşeğimsi bir şey var.
Dayı var değil mi bir de yanında?
Yo eşek var sadece. Aa dayısı da var lan. Para verdi.
İşte aynen para veriyor. Ben, on, ben ona bir lira para verdim.
Al dayı.
Sen bütün parayı aldın tabii.
Al ben de vereyim para.
bir lira veriyorsun gidiyor geliyor.
bir lira. Gitmiyor bu sefer.
Bir ton param oldu. İzle.
Al dayı.
Gel. Gel gel.
O gibi altı on iki lira para on iki lira para verdim ben ona.
Algamış, ben de vereyim. Orakçı var bir de Baran. Orakçıya vereyim mi?
Bir seviye daha atladım. Orakçı tarla şey tarlacı. Ama tarla alamadık daha. Çok orak çok orakçı yapma.
İki tane var ya.
Tamam, onlar kalsın oyun boyunca.
Öyle çok yok. Şuraya geliştirek ya şu tarafı.
Sağ taraf ilerletmen lazım. Ben ilerletiyorum sağ taraf.
İlerlet, ben de okçu yapayım biraz daha. Taş lazım. Taşı nasıl yapacağız?
Taş mı? De, el- elması mı diyorsun?
Hmm. Yok, taş direkt. Olmuyor.
Ha, taş devrine geç diyor. Daha ona geçemedik.
Ha. Ona nasıl geçiyoruz?
Ya o bir süre sonra geçiliyor da unuttum ben de olmaz.
Ben bir warp indireyim harbi ya.
Çok mu kötü? Hadi hızlı indir ama.
Kanka dur, eşekçi dayıya şey verdim herhalde. Bilmiyorum, bir şey yaptım. Eşekçi dayıya verdim bu arada Baran, sen şey yaparsın.
Oho! Kerem sen de yani.
Para para. Bak paraya buralara atıyorum bana paraya. İki tane param var, attım buraya. Oğlum o dayı yine aldı paraları benim. Bakayım. Aa, aldı lan paraları. Kırmızı bir şey paraları aldı Baran. Kırmızı adam paraları aldı. Bir warp indireyim ya. Warp şey atsana Baran bana. Senin warp'tan atsana.
Ha, yo warp yaz. Yükle.
Abi senin warp at sen. Ney senin warp'ın ismi?
Kanka warp bir tane var.
Ha.
Warp uygulamanın kendi ismi ve şey.
Warp indir.
O da çok komik amına koyayım ya. Göt ne yazdık?
One mı Baran?
Ek aynen aynen.
Şey ismi Cloudflare Flare.
Cloudflare Warp. Ama şey değil. Bunun ikinci bir hali var bir de. bir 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 diye. O değil. Warp özellikle bir bir bir. Yani direkt warp yükleyeceksin sen.
Kanka bir bak şu. Gördüm.
Warp.
İki tane var şöyle.
bir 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 değil warp.
Attım.
Çakayım mı sana?
Aşağıdaki muhtemelen. Değil mi?
Bakayım.
Evet o.
Aşağıdaki değil mi?
O. O.
Windows Release Build mi indireyim? Build.
Ne?
Oğlum bunlar ne lan böyle?
Başka seçeneğin ne ki?
Ama ben
Bak bir şey olmaz. Yok.
Ya ben bu şarkıları dinlemek istiyor muyum? İstemiyorum. İstiyorum ama yani.
bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim.
Yazmamaya yemin etmiştim.
Akıllı bekleyişime eşlik ederken bir deli sessizlik.
Giderken sessizlik
Sanki ölmek için elini ilk defa tuttuğum o yeri seçmiştim.
yeri seçmiştik. Vay amına.
Sanki hesabı senin ödediğin o boktan restoranın önünden yeni geçmiştim.
Şu mu yoksa ne, hangisi bunlardan?
Ben bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim.
E at.
Şey açtım ama yayın açtım.
Ha yaya mı?
Hı.
Öldürmeye başlar. Ya bu ne amına koyayım ya. Aa bana dalıyorlar. Ha dalmıyorlar.
Bu değil mi?
Oyunu bir durdur sikeceğim şimdi. <laughs> Ya oğlum benim fotoğrafım çıkıyor ya.
Abi yazdım. <laughs>
<laughs> Of, dur.